Selamünaleyküm. Programımıza hoş geldiniz. Bazen kafa karışıklığına yol açan, bazen de bilmediğimiz için veyahut da kimseye sormadığımızdan, utandığımız için belki de öğrenemediğimiz bir hususta namazlara, cemaat namazlarına sonradan yetişen kişilerin namazı nasıl tamamlayacakları. Kendi görmüşlüğüm de var. Mesela bir sefere namaz kılıyorum. Sol tarafıma birisi geldi. Namazın ortasında imamla namaza durdu. Sonra imamla beraber selam verip namazdan çıktı. Oysa aslında namaz tam olmamıştı. Ya bilmiyordu veyahut da dikkati dağınıktı, farkında olmadan unutarak çıktı. Fakat sonuçta kıldığı namaz eksik oldu aslında. Bilmediğini düşünürsek aslında e, çocukluğundan böyle bir dini terbiye almamış veyahut da bir e, buna da e, ilmi bir manada bir e, çaba da gösterip veyahut da birilerinden bu manada ders almamış kişiler namaza başladıklarında bu tarz durumlarda e, ne yapacaklarını bilmiyorlar. E, en sağlam olarak da imama uyduğu için de imamla beraber selam verip namazdan çıkayım diye söylüyor. Fakat aslında bu bir eksiklik. Sonuçta e, o aslında dört rekat namaz kılması, dörde kılması lazım. E, imamla beraber iki kıldığına göre aslında iki daha kılması gerekiyor. Burada nasıl bir yöntem izlenmesi lazım? İşte Peygamber Efendimiz döneminde de böyle durumlar olmuştur mutlaka. Peki o o zaman nasıl izahlarda bulunmuş? Nasıl yönlendirmiş? E, bu konulara dair hadislere baktığımızda e, birçok hadis olduğunu görüyoruz Peygamber Efendimiz'e dair. Efendimizin söylediği. İşte bu programda inşallah bu hadisleri e, kısa kısa işleyeceğiz. E, meseleyi tam manasıyla aydınlatmaya çalışacağız. Öncelikle şu namazın, diyelim ki camiye gittik, imam namazı kılıyor ve son rekatta hatta oturarak kılıyor. Oturmuşlar artık. Peki bu durumda ne yapmak lazım? Ben şimdi cemaate uysam namazım e, kabul olur mu olmaz mı? İşte mesela diyor ki burada Efendimiz cuma namazında son oturuşa yetiştin. İşte diyor imam otururken selam vermeden önce yetişen kişi cuma namazına yetişmiş olur artık diyor. E peki ben oturdum, imam selam verdi biraz sonra. Ben ne yapacağım peki orada? Şimdi so- biraz sonra o kısımlara geçeceğiz. Başka bir hadis, diyelim ki e, son rekatta e, ayaktayken yetiştik. İşte ben burada namazım kabul olur mu? Yine Efendimiz diyor cemaatin bir rekatına yetişen namaza yetişmiş sayılır. Yani bu noktada diyor tereddüdün olmasın, vesvesen olmasın. Ben cemaatle dört rekatı kılmadım ki, üç rekatı kılmadım ki veya iki rekatı kılmadım gibi bir böyle e, vesvese kapısı olacak bir husus yok. Çünkü e, tabiri caizse sen bir lambasın, e, o an prizle temasa geçtin ve ışığı aldın, prizle takılı kaldığın sürece sen ışık almaya devam edeceksin. Önemli olan oraya yetişmektir şeklinde meseleye bakabiliriz.
Yine bir hadis. Peki namaza geldim. Diyelim ki imam rükûda, ben ne yapmam lazım? İşte burada diyor ki Efendimiz, sizden biriniz cemaate, cemaate namaza gelir ve imamı hangi durumda bulursa imamın yaptığını aynen yapsın. Secdedeyse secde edeceksin, oturuyorsa oturacaksın, rükûdaysa rükû edeceksin, kıyamsa kıyam yapacaksın. Çünkü artık imama uydun, sen imama tabisin. Peki e, gördük ki namaz kılıyorlar cemaatte, koşa koşa mı gelmemiz lazım yoksa e, sükunet içinde gelmek mi lazım? İşte burada Peygamber Efendimiz yine o konuda aydınlatmış. Namaza giderken vakar ve sükunetle git, yetiştiğin rekatları kıl, kaçırdıklarını ise peşinden tamamla diyor. Özeti burada verdi. Namaza koşarak değil, sükunet içinde gelin, yetiştiğinizi kılın diyor. Kaçırdığınızı sonradan kendiniz tamamlayın diye Efendimiz diğer hadislerini ifade etmiş. Peki şimdi asıl konuya girelim. Ben namazın neresinde yetişirsem imamın o kıldığı rekatın benim sayılır. İşte burası detay kısmı. İşte burada Peygamber Efendimiz şöyle söylüyor. Namaza geldiğinizde bizi secdedeyken gördüğünüzde siz de bizimle secde gidin. Ancak onu diyor rekattan saymayın. Cemaat namazından bir rekata yetişen kişi de tümüne yetişmiş sayılır. Demek ki secdede yetişirse, yetişirsek ve secde edersek kılacağımız aslında yapacağımız secde bizim rekatımızdan sayılmayacak. Ondan sonraki rekatları sayacağız. Sonra diyelim ki imam kalktı. E, iki rekat daha kıldı. O zaman biz iki rekat kılmış olacağız. Bir rekat kılmışsa bir rekat kılmış sayacağız kendimizi. Peki ben imam namaza nerede yetişirsem, mesela rükûda yetişirsek ne olur? İşte burada Peygamber Efendimiz şöyle söylüyor. Ee, yine secde ile ilgili kısmı e, secde ve rükûyu beraber kullanmış Efendimiz. Namaz kılmakta olan cemaate vardığında secdeye yetişirsen sen de secde et. Namaza katıl. Ancak o rekatı sayma. Rükûda yetişirsen sen de rükû yapıp o rekata yetişmiş olarak hesap et. Yani imam rükûdan kalkmadan sen rükû ettiğinde sen diyor o rekatı kılmışsın artıktır diyor. Çünkü hem rükûsunu yapmışsın hem de sonra secdesini yapacaksın diyor. İşte bu mana diyor cemaatle namazda diyor işte o yetiştiğimizin kriteri bizim rükûya yetişmektir. O yüzden rükûya hemen gidip onlarla beraber işte Sübhan Rabbiyel Azim demek. Sonra secdede Sübhan Rabbiyel Ala demek. Sanki namazın aslında e, iki ana unsuru gibi e, aslında ana fonksiyonları rükû ve secdenin beraberliğinde görünüyor ki hani secde yeterli değil, rükû da şarttır. Secde ve rükû e, bizim e, rekatımızı rekat sayıyor. Kıyam burada zaten e, söz konusu değil. E, rükû olmadan tek başına secde burada kafi olmuyor.
Bunun e, irfani boyutunu şöyle söyleyebiliriz. Cenab-ı Hak kudretiyle, ilmiyle ve iradesiyle yaratıyor. Bizim rükûmuz Cenab-ı Hakk'ın kudretinin azameti karşısındadır. O yüzden Subhan Rabbiyel Azim deriz. Secdede de mesela Subhan ve Rab ismini beraber kullanıyoruz. Fakat ey benim Rabbim, senin sübhaniyetinin azameti karşısında ve kudretinin azameti karşısında ben iki büklümüm, senden başkasının karşısında böyle eğilmem ben diyoruz. Secdenin birincisi Cenab-ı Hakk'ın ilim boyutuna aittir. İkincisi ise irade boyutuna aittir. E, ilminin karşısında diyor, biz, ben aklımı, özellikle aklımızı yere koyuyoruz, başımızı. Benim aklım senin ilmini idrak konusunda acizdir. Senin ilminden, senin dilediğin haricinde kul bir şey idrak edemez. Ayet-el Kürsi'de vurgulandığı üzere. Sen dilediğini, dilediğin kişilere ilmi verirsin. Ben o ilme liyakat için aklımın acizliğini senin huzurunda ilan ediyorum diyoruz. Sonra ikinci secdemiz ise irade içi, iradesine karşıdır. E, ilimle iradeyi birleştirdiğimizde hikmet oluşur. E, şunu diyoruz: ey Rabbim, ben senin hikmetine erişmek istiyorum. Fakat sen hikmeti dilediğine veriyorsun. Yine aynı şekilde sen hikmetin e, idrak noktasında aklının acizliğini bu manada itiraf eden kullarına hikmeti verirsin. O yüzden ben senin iraden karşısında secde ediyorum deyip ikinci secdemizi, secdemizi yapıyoruz. İşte burada e, biz e, bizim hilkatimizi, vücuda gelişimizi kudretiyle Allah yaptığı ve ilim ve irade, ilim ve hikmete ermemiz için biz dünya hayatına geldiğimiz için e, bu manada bizim yaratılışımız bu üç sıfatın birleşmesine oluştuğundan dolayı sırf secdeler kafi gelmiyor. Çünkü biz gayb aleminde de ilim ve hikmet boyutuyla Allah'a secde ediciydik. Fakat asıl iş bu şehadet alemine gelip şu nefsinin ve ben, ben, benliğinin ya da bedeninin e, bedenini iki büklüm ederek Allah'ın karşısında, azameti karşısında küçüklüğünü itiraf ederek rükû etmektir. Rükû burada aslında çok önemlidir. O yüzden ayette verke'u mâ râki'in diyor. Sen de diyor rükû edenlerle beraber rükû et ayeti aslında burada vurgulanmış. İşin sanki rükûda düğümlendiğini ifade ediyor. Rükû olmadan namazın rekatı rekat sayılmıyor. Çünkü yaratılış sırrımız bizim tam tahakkuk etmiyor. Yine bir hadis. Geldiğinizde imam rükûdaysa siz de rükûya gidin. Eğer rükûya yetişmezseniz secde etmekle diyor kendinizi o rekata yetişmiş saymayın diyor Efendimiz. İmam rükûdan belini doğrultmadan önce namazın bir rekatına yetişen kişi tümüne yetişmiş sayılır. Son rekat açısından söylüyor. Böyle bir e, boyutu da var.
Hatta daha ötesi son secdede yetişememiş, teşehhütte yetişmiş. Peki o durumda ne yapacak? Sizden biri mescide girdiği zaman imamı teşehhütte bulursa kendisi tekbir getirip imamla birlikte otursun. İmam selam verince kendisi kalkıp namazını tamamlasın. Bu şekilde kişi cemaat sevabına ermiş olur. Şimdi bu noktada şimdi uygulama yapalım. Mesela diyelim ki sabah namazına gittik, cemaatle namaza ve gördük ki imam rükûda, biz ne yapacağız? Hemen imam, imama uyarak rükûya gideceğiz. Sonra e, baktık ki secdeden imam kalkıyor. Buradan anlayacağız ki birinci rekata yetişmişim ve benim birinci rekatımda oldu. Ben artık imamla beraber selam verebilirim demektir. Ama namaza gittik, imam secdede. Şimdi burada biz bilmiyoruz birinci rekat mı ikinci rekat mı? Biz yine secdemizi yapıyoruz. Ee, secdemizden baktık imam ayağa kalkıyor. Ha o zaman şunu diyoruz. Ben şimdi birinci rekatımı kılıyorum diyeceğiz. Ee, son oturuşta imam selam verecek fakat biz selam vermeyeceğiz. İmam soluna selam verdiğinde, e, imam sağına selam verdikten sonra biz ayağa kalkabiliyoruz. Ayağa kalktıktan sonra biz e, birinci, e, birinci rekatımızı kıldığımız için ikinci rekatımızı kılıyoruz. Sonra son oturuşta e, Ettehiyyatü, salli barik, Rab, Rabbena dualarını okuyarak sağımıza solumuza selam vererek namazı bitiriyoruz. Burada görüldüğü üzere aslında biz iki defa teşehhütte bulunmuş oluyoruz. E, bu e, garipsenecek bir durum değil. E, çünkü e, yetiştiğimiz şartlar böyle olduğundan dolayı, namaza yetişme şartımız böyle olduğu için biz namazımızı bu şekilde tamamlıyoruz. Öğle namazı noktasına gelelim. Öğle namazının yine aynı şekilde gittik. Kıyamda yetiştiğimiz zaman zaten doğrudan e, katılmış oluyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok. E, rükûda yetiştiğimizde yine aynı manzara. E, rükûya yine biz gidiyoruz. İmam diyelim ki e, rükû, secdeye gitti ve oturuşa geçti. Bu demektir ki biz ikinci rekata yetişmişiz. E, ikinci rekat bizim birinci rekatımız oluyor tabi bu arada. İmamla beraber biz e, namazı tamamladığımızda e, imam, imam selam verir, biz selam vermeyeceğiz. Fakat şunu bileceğiz. Ben üç rekat namaz kıldım. Dördüncü rekata kalkıyorum. İmam sana selam verdikten sonra e, dördüncü rekatımı işte tamamlayıp aynı şekilde ettehiyyat, salli barik, Rabbena duaları bitiriyorum ve selamımı veriyorum. Eğer ki secdede yetişmiş olsam ve, ve secdeden sonra imam oturuşa geçse bu durumda şu anlama gelir. Ben ikinci rekata yetiştim. Fakat e, daha o ikinci iki rekatı aslında saymıyorum. Çünkü e, namaz rekatım sayılmam, sayılmıyor burada. Ayağa kalktıktan sonraki kıldıklarım benim kıldığım namaz e, rekat olarak sayılacak. Oturuşta imam selam verince ben selam vermiyorum. Ayağa kalkıyorum. İki rekat namaz kılıyorum. E, normal bir oturuş. E, ilk kıldığım üçüncü rekatım oluyor, oturmuyorum. İkinci kıldığım dördüncü rekatım oluyor, orada oturuyorum. Ettehiyyat, salli bayrak, Rabbena dualarını okuyorum. Fakat burada şunu e, başta söylemeyi unuttum.
Namazımıza e, sonradan yetiştiğimiz durumlarda e, son oturuşta İmam Ettehiyyat-ı Salli Barik okuduğunda ben diyelim ki sabah namazında birinci rekatta yetişemeyip ikinci rekatta yetiştiğimde e, ben sadece Ettehiyyatı okuyorum. Salli Barik Rabbena'yı okumuyorum. Çünkü benim namazım daha bitmedi. Ben daha e, o yüzden ben son oturuşum ve salli, Ettehiyyat-ı Salli Barik Rabbena dualarını okuyarak namazımı bitireceğim. Bu noktaya dikkat etmek gerekiyor. E, diyelim ki üçüncü rekatta bu manada rükûya yetiştik. O zaman üçüncü rekatı kılmış sayıyorum. E, dördüncü rekata kalkıp kılıyorum. E, buna da yetişemedim. Secdesine yetiştiysem sadece dördüncü rekata yetişmiş sayacağım kendimi. E, ondan sonra şunu yapacağım. O zaman bir rekat namaz kılmış oluyorum imamla beraber. İkinci rekata ayağa kalkıyorum. E, tabi Fatiha, Zamm-ı Sure'yi okuyorum burada. E, buna dikkat edeceğiz. Sonra e, oturduğumda ikinci rekatımı kıldığım için Ettehiyyat'ı okuyorum. Sonra yine kalkıyorum. Üçüncü ve dördüncü rekatlarımı kılıp son oturuşumu yapıyorum. E, Ettehiyyat, Salli ve Rabbena duaları okuyarak namazımı bitiriyorum. Diyelim ki e, imam dördüncü rekatın rükûsundaydı. Ben orada yetiştim. O zaman bir rekata yetişmiş sayıyorum. Az önce kıldığım gibi dörde tamamlayacağım. Secdede yetişirsem veyahut da son oturuşta yetişirsem burada artık ben hiçbir rekata yetişmemiş sayılıyorum ama namaza yetişmiş sayılıyorum. Namazım bu manada cemaatle namaz sevabını alıyorum. Efendimizin cuma namazında ifade ettiği üzere e, cemaatle yetişmiş sevabını alıyorum. Fakat ben ayağa kalktığımda birinci rekata kalkmış oluyorum. E, Fatiha, Zamm-ı Sure'yi e, e, okuyorum. E, ve ikinci rekatta işte oturuş yapıp e, Ettehiyyatı okuyorum. Üç, ayağa kalkıyorum. Üç ve dördü kılıyorum. Ettehiyyatı, Salli ve Rabbena'yı okuyorum ve bitiriyorum. Eğer ki şunu da bu arada yapabiliriz, onu da söylemek gerekir. İmam e, kıyamdayken e, bu manada ben cemaate yetiştiğimde Sübhaneke'yi okumam lazım. Rükûdayken hızlıca Sübhaneke'yi okuyup rükûya yetişebileceksem okurum. Yapamayacaksam doğrudan rükûya gidebilirim. Çünkü Sübhaneke'yi oku, Sübhaneke'yi okumak bu manada e, zorunlu bir şey. Bu manada e, boyut olarak gözükmez. Bu manada cemaatle kıldığımız için kabul olur. E, bu ayrıntıyı da söylemiş olacağız. Peki diyelim ki akşam namazı meselesine gelelim. Üç rekatlık bir namaz. Burada yine e, aynı durum. E, birinci rekatta diyelim ki rüküye, e, rüküye yetiştiysek zaten namazın tamamına yetişmiş sayılıyoruz. Cemaatle beraber devam edip imamla beraber selam verebiliriz. Birinci rekatın secdesine yetişirsem E, burada ayak, e, ayağa kalktığında imamın ben şunu bileceğim. Ben şu an ilk rekatıma yeni başlıyorum. E, benim birinci rekatımda cemaatin ikinci rekatı oluyor. İmamla beraber zaten oturuş yapacağız. Sonra ayağa kalkacağız. Üçüncü rekat imam kıldığında ben kendi ikinci rekatımı kılacağım. Yine ettehiyyatı okuyacağım. İmam, imam selam verecek fakat ben selam vermeyeceğim. Ee, burada ayağa kalkacağım. Üçüncü rekatı bu manada e, kılacağım. Burada e, ben aslında neyi eksik kılmış oldum? Birinci rekatı kıl, eksik kıldım ve benim aslında bir, bir rekatımda e, zamm-ı sure eksik. Burada onu da söylemek gerekir. E, zam, Fatiha ve zamm-ı sure okuyup e, sonra e, rüküye gidip son secde e, oturuşumu yapacağım. Aslında ben böyle namaza, e, e, akşam namazına secdede yetiştiğimde birinci rekatın secdesine üç defa ettehiyyatı okuyarak bir namaz kılmış olacağım. Enteresan bir durumdur. Akşam namazında istisna. Böyle bir durum bulunuyor. Diyelim ki ikinci rekatın rükûsuna yetiştik. İkinci rekatı kılmış sayacağım. Yine aynı öncekinde olduğu gibi. İkinci rekatın secdesine yetişirsem bu durumda ben e, oturuştan kalktığımda birinci rekata kalktığımı bileceğim. E, birinci rekatı e, bu manada cemaatle kılmış oluyorum. İmam selam verecek, ben selam vermeyeceğim. Sonra e, ayağa kalktığımda ikinci rekatıma kalkacağım. Fatiha zamm-ı sure okuyacağım. Oturduğumda ettehiyyatı okuyorum. Tekrar ayağa kalkıyorum. Bu sefer zamm-ı sure oku, Fatiha okuyorum. Zamm-ı sure okumadan son oturuşa gidiyorum ve üçüncü, üç yine ettehiyyatülü bir namaz kılmış olacağım. Peki son rekatta yetiştiğimde diyelim ki rükûdayım. Ee, ve imam oturdu, selam verdi. Ben selam vermedim. Bileceğim birinci rekatımı kıldım. Ee, yine ayağa kalkıp öncekiler gibi yapacağım. Fakat secdede yetiştim veya da tahiyyat, e, oturuş, son oturuşta yetiştim ve imam selam verdi. Buradan bileceğim ki ben akşam namazına yetiştim ama hiçbir rekatını daha kılmadım. Ayağa kalkacağım ve üç rekat akşam namazını bu şekilde aslında e, ne yapmış olacağım? Beraber aslında e, tekrar kendim kendi başıma kılmış olacağım. Bir ile ikinci rekatları e, Fatiha ve Zamm-ı Sure okuyup oturuşumu yapacağım. Sonra ayağa kalkacağım. Fatiha okuyup e, yine rükûmu secdemi yapıp son oturuşumu yapıp ondan sonra Ettehiyyat salli Rabbena ile namaza dair selamımı verip namazımı bu anda bitireceğim. Cuma namazına aslında yetiştiğinde de yine bu şekilde yapacaksınız diyor Efendimiz. E, böyle bir e, boyut olduğunu orada görebiliyoruz. Bu şekilde e, namaza sonradan yetişme durumlarındaki e, var olan problemlere dair Efendimiz Aleyhisselam'ın yönlendirmeleriyle e, yeterli izahlarda bulunmuş oluyoruz. Bu e, konulara dair vesveseler insana gelebilir. İşte burada Peygamber Efendimizin bir kısım hadisleri de e, bu konu bu konuya dair e, problemleri giderecek tarzdadır.
Mesela sizden biriniz diyor kameti duyduğunda koşmadan diyor sükunet içinde namaza varsın, yetişirse kılsın, yetişmemiş olursa da sonra kaçırdığını tamamlasın diyor. Enes bin Malik şöyle diyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken bir adam nefes nefese gelip Elhamdülillahi kesiren tayyiben mübareken fihi dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazı bitirince iki defa bu sözleri kim söyledi diye sordu. Adam kalkıp ben söyledim ey Allah'ın Resulü cevabını verince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem on iki melek bu sözleri önce kendisi alıp Yüce Allah'a ulaştırmak için yarıştılar buyurup neden nefes nefesesin diye sordu. Adam namaz başlayınca ben de yetişmek için hızlıca geldim karşılığını verince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kamet getirildiğini duyunca normal yürüyüşle yürü. Yetiştiğin kadarını kıl, yetişemediğin kısmını da diyor sen diyor tamamla kaza et diye söylüyor. Mühim olan namazda huşu içinde olabilmek için böyle telaşla soluk soluğa gelen bir insan önce sakinleşmesi lazım ki namaza böyle kendini verebilsin. O yüzden diyor sükunet içinde diyor vakar ile diyor Efendimiz namaza doğru gelin. Yetiştiğinizi kılın. Kılamadığınızda diyor sonra diyor arkasından siz tamamlayın diyerek bu noktalara da Efendimiz e, namazın hakiki bir namaz kıvamında olması için uyarılarda bu manada bulunuyor ki e, namazlar gerçek bir namaz olsun. Evet, Cenab-ı Hak cümlemizin namazını şuurluca kılanlardan eylesin. Namazın e, detaylarına bu manada hakim olanlardan eylesin. E, bizim bu yaptığımız dersleri de inşallah bu noktada problemi olan, so- sormaya utanan kişiler açısından e, vesile kılsın diyelim. Bu şekilde dualarda bulunalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.